Sayın Fikret Şahin. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de iki bin yirmi iki yılı bütçesinin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, konuşmama son üç yılda Sayıştay raporlarının ortak tespitiyle başlamak istiyorum. Sayıştay raporlarında diyor ki şehir hastaneleri muhasebe işlemleri mevzuata uygun değildir ve devamlı surette de kamunun zarar ettiğini tespit ediyor. Sayın Bakan her ne kadar komisyonda Sayıştay raporlarında kamu zararı yok dese de raporlar Sayın Bakan'ı doğrulamıyor. Çünkü raporlar diyor ki kamu zararı nedeniyle bakanlık bünyesinde mahsuplaşma komisyonları oluşturulmuştur diyor. Devasa kamu zararı içeren şehir hastaneleri esasen şirket hastaneleri olup kamudan özel şirketlere para aktarmanın bir paravanıdır ve Cumhuriyet tarihinin en uzun süreli soygun sistemidir. Bu nedenle şehir hastaneleri kamu özel işbirliği projeleri değil, A K P yandaş işbirliği projeleridir. Şehir hastaneleri A K P'nin ülkemize dayattığı bir küresel sömürü sistemidir ve adeta günümüzün kapitülasyonları niteliğindedir. Üstelik Türkiye'nin de egemenlik haklarını ihlal etmektedir. Bakın şu elimde gördüğünüz şehir hastanelerinin yapımı için özel olarak çıkartılmış altı bin dört yüz yirmi sekiz yas-, sayılı yasa ve defalarca iki bin on üç yılında yapılan bir yasa defalarca değiştirildi. Ve bu değişiklik de finansör şirketlerin isteği üzerine oluyor. Benim test edebildiğim en az on tane değişiklik var. En önemli değişiklik de iki yıl sonra, yasa çıktıktan iki yıl sonra iki bin on beş yılında yapılıyor bu değişiklik ve Türk mahkemelerinin yetkileri alınarak Londra mahkemeleri yetkili hale getiriliyor. Sayıştay neden bu değişikliği yaptınız diye sorduğu zaman da finansör şirketlerin isteği üzerine diye cevap veriliyor ve işte sizin söke söke alırlar dediğiniz yasa değişikliğini siz iki bin on beş yılında bu kanuna derc ediyorsunuz. Ve yine şehir hastanelerinin kira ödemelerini Türk lirası yerine dövizle yapmayı kabul ederek Türk lirasını itibarsız hale getiriyorsunuz. Şehir hastaneleri zarar görüp kullanılmaz hale geldiği zaman sigorta ödemesinin Sağlık Bakanlığı'na değil finansör şirketlere yapılmasını da yine kabul ediyorsunuz. Tabii sormak istiyorum, sigorta ödemesi kime yapılır? Elbette malın sahibine. Demek ki burada şehir hastanelerinin sahibi Sağlık Bakanlığı değil, finansör şirketler. Ve Sayıştay iki bin on dokuz yılında şöyle bir tespit yapıyor. Diyor ki kreditörlerin menfaatleri kamu menfaatlerinin önüne geçmiştir diyor. Bakın bu kapitülasyon değil de nedir?
Birazdan buradan ben size kapitülasyon belgesini de açıklayacağım. Ondan önce, daha önce bu kürsüden Isparta Şehir Hastanesi'ndeki ihale yolsuzluğu ile ilgili belgeyi açıklamıştım. İhale süreci devam ederken, daha komisyon karar vermemişken, efendim dönemin Sağlık Bakanı, dönemin A K P milletvekilleri firmayla birlikte temel atıyorlar. Daha sonra ihale komisyonuna baskı yaparak dört buçuk ay sonra temel atmadan dört buçuk ay sonra karar verdilerek komisyona o ihaleyi o firmaya vermiş oluyorlar. Peki işte bu elimde gördüğünüzde bu ihaleye fesat karıştırmanın belgesi diye burada göstermiştim. Şimdi tekrar gösteriyorum çünkü kapitülasyon belgesiyle bağlantısı var. Bakın bu belgenin altında kimin imzası var? Dönemin Sağlık Yatırımları Genel Müdürü Ahmet Burak Yaşar. Bu üçlüye dikkat etmeni söyleyeceğim. Efendim dönemin müsteşar yardımcısı Şuayb Birinci, şu anda Sağlık Bakan Yardımcısıdır. Ve dönemin müsteşarı Eyüp Gümüş. Bakın bu üçlüye lütfen dikkat edin. Bu ekip iki bin on dört tarihinde yirmi dört Temmuz'da Isparta Şehir Hastanesi ihalesini verdikten bir ay sonra efendim hep birlikte İngiltere'ye ve Londra'ya gidiyorlar. Bakın burada. Bu elimde gördüğünüz belge kapitülasyon belgesi işte arkadaşlar. Şu anda İngiltere'nin, İngiltere'nin, İngiltere hükümetinin resmi internet sitesinde iki bin on dört yılının beş Eylül'ünden itibaren yayınlanıyor. Çok ayıp bir belge, ayıp bir belge. Ve ne diyor biliyor musunuz? kırk tane şehir hastanesi yapılacak Türkiye diyor. doksan beş bin yatak kapasiteli diyor. sekiz milyar sterlinlik yatırım için Türkiye'ye nasıl yardımcı olacağız diye başlık var. Ve en önemlisi şuraya diyor. Bu Türkiye yapılacak yatırımlarla diyor İngiliz şirketlerine efendim kayda değer fayda sağlayacağız diyor. Bakın ve halen diyor. Peki bu belgenin, bu belgede bulunan fotoğrafta kimler var? Bakın fotoğrafı göstereceğim. İşte biraz önce Isparta Şehir Hastanesi'ndeki bu yolsuzluk belgesinin altında imzası olan Müsteşar Eyüp Gümüş bakın burada ortada.
Tamamlayın sözlerinizi.
Evet. Ve yine ve yine bakın bu fotoğrafta Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayb Birinci de burada. Bir tarafta kapitülasyon belgesi, diğer tarafta efendim işte ihaleye fesat karıştırma belgesi, üçlü aynı üçlü götürmüşsünüz İngiltere'ye Türkiye'nin sağlık sistemini teslim etmişsiniz. Ve daha sonra dönüyorsunuz diyorsunuz ki efendim biz yerliyiz ve milliyiz. Bunun neresi yerli ve millilik? Ben şimdi, şimdi size yerli ve milli nasıl olur onu göstereceğim. Lafla olmaz, icraatla olur. Yerli ve milli olmak bu döviz ödemeleri Türk lirasına çevirmekle olur. Bakın yasa teklifini bizzat C H P olarak biz verdik. Yerli ve milli olmak şehir hastanesi kamulaştırmayı gerektirir. Bakın yasa teklifini biz verdik. Yerli ve milli olmak Türk mahkemelerini tekrar yetkilendirmeyi gerektirir ve yasa teklifini yine Cumhuriyet Halk Partisi biz verdik. Yerli ve milli olmak özündedir arkadaşlar. Bakın sırtımızda büyük bir kambur var Sayın Bakan. Bu kamburu alın. Einstein'ın bir sözü var. Probleme sebep olan zihniyet o sorunu çözemez diyor.
Evet.
Probleme sebep olan zihniyet bakan yardımcısı yanınızda.
Sayın Şahin, süreniz tamamlandı.
Vatandaş sizden
Sayın Şahin, süreniz tamamlandı.